Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your mood right? Uh? you look good in the moonlight, uh, so why you so bad, my? Uh? Spotlight, uh, moonlight, uh, why you worship and get your mood right? Uh? Stop, stop, stop! So easy Adam modemi söktü götürüyor inanır mıyım? Doğru dur, Sen hadi benim hadi. gözüme baksana. Ola, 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 ola. Ama genelde fiyattan dolayı beni seçmezler Beni kullanan pek yok ama emmolu Genelde iyiyimdir yani Beni kullananlar genelde yeni küfürler falan öğreniyor Mars'tan internet çektiğimiz için Yani en kötü internet benim burada Türk Telekom kardeşim sen hayır ver Yani burada en kötü internet benim Benim kime şekil yapıyorsun lan не убивайте. <laughs> Люди и правда тупы. Хорошенько подумай своими прокисшими мозгами. Когда свинья или корова молила о пощаде, выщите их. Ben sana inanır mıyım? Doğru, doğru. Sen benim gözüme baksana. Doğru. Now we gon' be all eat up. Eat Wake up in your bedroom and there's nothing left to say. So fresh, you my neck uh -huh. So fresh, you my neck uh -huh. so fresh, you're if you're not, not ugly. ugly your, your face, is face is just too close, too close to the, the camera, camera.